Valla o isim Nicolo Zaniolo olabilir. Ye-, eldeki takım içerisindeki isimlerden biri orası için transfer olabilir. Çünkü Zaniolo'nun son maç performansını gördük. Senle de hep yayınlarda konuşuyorduk böyle biraz Zaniolo ile ilgili, yani haddinden fazla olumsuz yorumlar yapılırken de bunu söylüyorduk. Yani bu adam İtalya milli takımının en önemli yıldız adaylarından biri hala diyorduk ki zaten kadroya çağrıldı. Uluslar Ligi kadrosuna çağrıldı. Son maçta da yani kim olduğunu belki de Türkiye'de ilk defa gösterdiği bir performans gördük Zaniolo'dan. Çok kısa pasajlar gösteriyordu ama böyle bir doksan dakika esti yani Zaniolo. Şimdi benim düşüncem Galatasaray yönetimi ilk başta Zaniolo'yu alırken çok açık konuşalım ki sezon sonunda hemen satma düşüncesiyle alıyordu. Hep anlattık, tekrara düşmek istemiyorum. İşte o zaman otuz milyon euro zaten teklif gelmişti. Hemen sene sonunda satarız düşüncesi vardı ama şu an Galatasaray sene sonunda bir tutmak istiyor Zaniolo'yu. on numara pozisyonunda Mertens'in artık yaş itibariyle böyle çok her maç doksan dakika oynayacak durumu yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Şimdi insanlar Mertens biraz kendi çıtasını kendi yükselttiği için biraz yanılgıya düşüyor. Yani Galatasaray'da hep doksan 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 başladı, yüksek eforla başladı. Bir sene önce Napoli'de Mertens bu kadar ilk on bir oyuncusu değildi.
Hı hı.
Ya da en azından bu kadar fazla süre almıyordu. Napoli'deki son senesindeki kullanım şekline Galatasaray'da dönecek gibi sene. Yani sonradan oyuna gireceği daha çok.
Hı hı.
Ama tabii ki kalitesi çok önemli. Skor katkısı çok önemli. Oyun aklı çok önemli. Ben bugünkü durum itibariyle öncelik bir on numara transferi değil. Zaten elde Zaniolo var. Yani insanlar hep böyle yeniyi istiyoruz. Fazlasını istiyoruz ama Zaniolo'yu unutmamak lazım. Çok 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 büyük bir yıldız Zaniolo ve eğer ayrılma düşüncesi yüzde yüz şekilde olmadan sene başında da iyi bir kamp geçirirse yani seneye çok başka şeylerden bahsedebiliriz Zaniolo ile ilgili. Hem Avrupa'da hem ligde.
Kesinlikle. Şimdi bir, e, rejiden arkadaşlarımız anket yapmış izleyicilerimize. E, sizce Tielemans önümüzdeki sezon Galatasaray forması giyer mi diye. yüzde yetmiş yedi evet oyu almış, yüzde yirmi iki hayır oyu almış. E, taraftarların da istediği bir oyuncu olduğunu buradan anlayabiliyoruz aslında.
Zaten yorumlardan anlıyoruz canım taraftarın istediğini ki kim istemez yani hakikaten Tielemans çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Geçen sene işte Mertens'ler, Icardi'ler gelmeden önce ne düşünüyorsak Tielemans için de şu an mevcut durumda onu düşünüyoruz.
Şimdi aslında az önce de konuştuk yerliyi ama yerli oyuncu transferinde gündemde olan oyuncular var mı diye soran olmuş bir izleyicimiz. Ee, onun dışında Uğurcan Çakır'la alakalı da zaten daha önceki yayınımızda konuşmuştuk ama Trabzonspor'dan da bir açıklama geldi Ertuğrul Doğan'dan. Ee, istersen bunların ikisini bir konuda konuşalım.
Yani işte o gün de dedik ki yani Galatasaray evet bunu iste, ister.
Hı hı. Hı hı.
Galatasaray için mantıklı bir hamle ve bu konuda Trabzonspor'u böyle yani üzmeden, Trabzonspor'la Trabzonspor'la olan ilişkilere zarar vermeden usulünce kulübe önce bu sorulur. Ve Trabzonspor'da takımının kaptanını, geçen sene şampiyonluk yaşamış, şehirle, kulüple sembolleşmiş bir ismi rakibine vermeyi çok istemez yani işin gerçeği buydu.
Hı hı.
Ertuğrul Bey de zaten bu yönde bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Yani aklın yolu bir zaten. Onun dışında bir şey söylemesini beklemiyorduk Ertuğrul Bey'den. O nedenle de yani en azından bu sene için kısa vadede çok sanki olabilecek bir iş değil gibi. Yerli oyuncu konusunda böyle Almanya'da, işte yurt dışında biraz daha böyle gurbetçi oyuncular üzerinden bir harekat yapılacak gibi Galatasaray'da. Çünkü gözümüzün önünde çok fazla artık Türkiye Ligi'nde oynayan oyunculardan gündeme gelen en azından şu anki durumda pek oyuncu yok.
Hı hı.
Belki Mert Müldür olabilir. Geçtiğimiz günlerde menajerinin de bir açıklaması olmuştu. Hele ki Sacha Boey satılırsa acaba hem sağ bekte kullanılabilecek bir alternatif olarak düşünülebilir. Henüz dediğim gibi bu konuda bir temas yok ama Mert Müldür için de Galatasaray'ın böyle bir aklının köşesinde olabileceğini söyleyeyim. Onun dışında da gurbetçi oyuncularla ilgili bir çalışma olacak. Zaten Galatasaray'da böyle hem altyapıda hem Florya'da birazcık bir Alman ekolü son dönemde oturtulmaya başlandı. Hem hocalarla hem oraya göreve gelen Ar-Ge sorumlusu Fatih Demireli ile birlikte. Onların da oradaki portföyü çok geniş. Böyle gelecek vadeden oyuncuların kadroya katılmasında faydaları olabilir.
Şimdi hazır yerli demişken bir de Galatasaray'da Yunus Akgün var biliyoruz. Adana Demirspor'dan gelmişti. Ee, yine Murat Sancak'ın istediği yönünde, hatta teklif getirdiği yönünde haberler de var. Ee, doğruluğu var mı bunun?
Valla Murat Başkan hep bunu açık açık söylüyor bu arada. Zaten tarz olarak her şeyi açık söyleyen bir insan olduğu için hep söylüyordu yani Galatasaray istemezse, Galatasaray yolları ayırmak isterse ben Yunus'u her zaman alırım diye ama şu an öyle bir durum yok.
Evet.
Hep konuşuyoruz işte bu yerli konusunu. Yunus, Yunus çok değerli bir oyuncu. Yani bu sene belki çok fazla forma şansı bulamadı ama çok özel meziyetlere sahip bir oyuncu. Bir anda maçın gidişatını, kaderini değiştirebilecek kadar yetenekli bir oyuncu. Ben Galatasaray'ın kolay kolay Yunus'tan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yunus'un da Galatasaray'dan kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum. O yüzden önümüzdeki sene de özellikle bu yerli rotasyonu düşünüldüğünde ben Yunus'un daha fazla süre alacağını düşünüyorum. Bu sene pek istenen şekilde olmadı belki ama bir de seneye tabii kulvarlar artacak. Avrupa Lig, o rotasyonu daha geniş tutmak gerekebilir. Bu sene on üç on dört oyuncuyla döndü ama seneye bunu yapabilmek mümkün olmayacak. O yüzden Yunus kıymetli bir parça olur Galatasaray'ın kadrosunda.
Peki bin beş yüz kişiyle yayına devam ederken tekrar bir hatırlatmamı da yapmış olayım. Yayınımızı beğenip bolca yorum bırakarak siz de yeni sezonun imzalı formasını kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Yunus'tan hemen bir Dybala'ya geçelim. Dybala gündemini, e, soruyor bir izleyicimiz. on iki milyon serbest kalma maddesi var, gündemde mi diye sormuş.
Valla öyle bir bilgi dolaşıyor. Ben açıkçası gerçekliğini bilmiyorum. Şöyle bir şeydi. İtalya dışında galiba transfer yaparsa on iki milyon euro serbest kalma maddesi diye bir şey.
Yani az önce dediğim o A plus plus olmayan oyuncularla ilgili Galatasaray'ın girişimleri sürekli olacak noktasında yani Dybala bence bu tanıma uyabilecek bir oyuncu. Bir de şunu düşünelim. Galatasaray geçen sene transferlerini ağırlıklı olarak İtalya üzerinden yaptı. Yani büyük transferleri hep en azından işte Mertens, Torreira son senesini İtalya'da geçirdi.
Hı hı.
Her ne kadar Arsenal'ın futbolcusu olsa da. Oradaki bağlantıları şu anda güçlü Galatasaray'ın. O yüzden yani bildiğim şu an itibariyle herhangi bir temas yok. Ama olabilir mi? Çok olası geliyor bana yani. Mesela Dybala tam az önce anlattığım profile ve geçen seneki Galatasaray'ın transfer harekatına uyan profilde bir oyuncu.
Hemen bir sonrakine de geçiyorum. Ross hakkında bir plan var mı? Değerlendirilip kazandırılacak mı yoksa kiralanacak mı?
Ben kiralanacağını düşünüyorum. Yani biraz geçen sene Ross kadroya katılırken Nelsson geçen sene de satılması gündemdeydi. Yani teklifler alıyordu. Nelsson giderse yapılan bir yatırımdı. Ama o sakatlık olayı biraz işleri bozdu. Tam planlandığı gibi gitmedi işler. O nedenle yani Ross'un da biraz oynamaya ihtiyacı var. Bu seneyi boş geçirdi gibi oldu ki yani yaşı genç Ross'un ama çok fazla resmi maç tecrübesi var. Eski takımında genç yaşına rağmen çok fazla resmi maç tecrübesi olan bir oyuncuydu. O ritmini bulması için bir, bir sene sanki kiralanacak gibi. Yusuf Demir'le birlikte tahmin ediyorum Matias Ross önümüzdeki sene kiralanıp bir oynamaları sağlanacak.
Son birkaç soruya geçiyorum. Yavaş yavaş yayınımızı da noktalayacağız. Can Uzun ve Yusuf Kabadayı haberleri doğru mu demiş Furkan.
Ya bu az önce söylediğim aslında gurbetçi oyuncu hamlesinin içinde, yani şimdi isim isim açıkçası isim isim net bir şey söyle-, söyleyemeyeceğim ama böyle beş altı tane hatta belki on tane bir oyuncu, yani çok geniş bir havuz var da bunlar elene elene artık Galatasaray seviyesine getirile getirile bir sekiz on oyunculuk bir orada havuz var.
Hı hı.
Bu oyuncular da o havuzun içerisinde. Onlarla ilgili girişimler yapılıyor ama tabii ki ana hamleler bunlar değil yani. Bu daha geleceğe dönük hamleler.
Hı hı.
Takımdaki rotasyonu genişletme üzerine yapılan hamleler. Ama ana hamleler daha büyük isimler üzerinden oluyor. Biraz daha biz çünkü kafayı oraya çevirdik şu anda.
Mitchell'i soran bir izleyicimiz de var.
Ya Mitchell bu arada son maçta kadroda da yoktu. Şey, şampiyonluk kutlamasında da yoktu. O biraz acaba ya ayrılmak mı istiyor, o yüzden mi gelmedi falan filan gibi yorumlara neden olmuş. Mitchell'ın eşi doğum yapacaktı. Doğum çok yaklaştığı için izin istemiş. Yani ben tahmin ediyorum ki Mitchell de orada olmayı çok isterdi zaten. Ki kritik gollerden birini attı Adana Demir maçında. Yani özel durumundan dolayı eşinin, yani çocuğu olacağı için orada yer alamamış. Mitchell de yani orada Galatasaray yönetimi Mitchell'den memnun. Teknik heyet de memnun. Onu söyleyeyim yani orada bir sıkıntı yok ama oyuncu derse ki ben biraz daha fazla oynamak istiyorum. Çünkü kariyeri genelde böyle geçti. Hollanda'da Galatasaray'a gelmeden önce hep düzenli on bir oynayan bir oyuncu ve hep belli maç sayısının üstünde oynuyordu geldiği takımda.
O nedenle şimdi ya ben oynamak istiyorum, başka takıma gitmek istiyorum derse işler değişebilir ama Midtsjø'nun böyle bir talebi olmazsa Galatasaray yönetimi Midtsjø'den memnun.
O zaman